Matematik kitabı sayfa 111. Aşağıdaki şekil grafiği kırtasiyeci Yusuf amcanın bir ayda sattığı ürünleri göstermektedir. Soruları şekil grafiğine göre cevaplayalım. Şimdi bu şekil grafiğini incelediğimizde örneğin Yusuf amca sulu boyalar satmış. 4 tane sulu boya resmi var ama biz adet kaç adet kısmına buraya 4 yazarsak hata yapmış oluruz. Böyle grafiklerde, şekil grafiklerinde önce şu notu görmeliyiz. Her şekil 6 varlığı göstermektedir. Her şekil 6 tane varlık olduğunu ifade etmektedir. Mesela burada aslında 6 tane sulu boya sattığını söylemek istiyor. Bunun için de 6 tane, bunun için de, bunun için de 6 tane sulu boya sattığını söylemek istiyorlar. Yani 1, 2, 3, 4. 4 tane sulu boya varsa 4 kez 6 sulu boya satmışlar. Yani 4 kere 6, 6 kere 4 diyebiliriz. 6 kere 4 kaçtı hatırlarsınız? 24 adet. Eğer buraya bu şekilde adet sayılarını 6 ile çarparak yaparsak bu kısımdaki soruların hepsini hızlı bir şekilde cevaplayabiliriz. Kaç tane kalem var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 ile 6'yı çarptığımızda kendiniz bir kenara yazıp çarpabilirsiniz. 72 kalem demektir. Yani 72 kalem satmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane kitap var. 6 kere 8, 48 kitap demektir. Açacak 3, 6, 9, 10. 10 tane. 6 kere 10, 60 açacak. 54 defter. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane silgi işareti var. Her bir silgi 6 tane olduğu için 6 ile 11'i çarptığımızda 66 adet silgi sattı demektir. Cetvel 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kere 6, 36 tane cetvel satmıştır. Bazı yerleri hızlı geçiyorum. Çünkü YouTube'un özelliği var. Videoyu yavaşlatabilirsiniz veya istediğiniz kadar geri alabilirsiniz. O yüzden ben video uzamasın diye hızlı bir şekilde geçiyorum. 1. Yusuf amcanın en fazla ve en az sattığı ürünler hangileridir? En fazla ne satmış Yusuf amca? Artık buradan bakıp çok rahat cevaplayabiliriz. 72 adet satmış. Ne satmış 72 tane? Kalem. Kalem. En az ne satmış? Evet, 24 adet sulu boya. Sulu boya. Buraya siz yazarsınız, ben boş bırakıyorum. 2. Yusuf amca bir ayda kaç adet kalem satmıştır? Hemen bakıp söyleyebiliriz. 72 adet kalem satmıştır. Silgi ve sulu boya satışları arasındaki fark kaçtır? Silgi ve sulu boya. Bakın silgi 66, sulu boya 24. Fark kaçtır diyor. Ne yapacağız? Fark dediği nedir? Çıkarma işlemidir. 66 silgiden 24 sulu boyayı çıkarmalıyız. Evet, cevabı siz yapıyorsunuz. Kalemtıraş ve cetvel satışının toplamı. Kalemtıraş 60 tane, cetvel 36 tane. Toplamı diyor. Ne yapacağız? İkisini toplayacağız.
Kitap satışı defter satışından kaç adet eksiktir? Yine aralarındaki farkı soruyor. Kitap 48 taneydi. Defter 54 taneydi. Bakın ben önce küçük olanı yazdım burada öyle dediği için ama küçük sayıdan büyük sayı çıkmaz. Aralarındaki farkı bulabilmek için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarmalıyız. 6. Cetvel satışı ile cetvel satışı iki basamaklı en büyük sayıdan kaç eksiktir? Bakalım. Cetvel satışı, cetvel 36 tane, tamam. Diyor ki bu cetvel satışı iki basamaklı en büyük sayıdan kaç eksiktir? İki basamaklı en büyük sayı kaçtı? 9, 9 yani 99'du. Kaç eksiktir? Çıkarma işlemi yapmalıyım. 7. Gözükmüyor mu orası? Eyvah. Silgi ve kalem satışının toplamı kaçtır? Silgi 66, kalem 72. 66 ile 72'yi toplayıp cevabı bulabilirsiniz. Geçiyorum sayfa 112'ye. Aşağıda bir bahçede yetiştirilen sebze çeşitleri grafikte gösterilmiştir. İnceleyelim. Evet, sebze miktarı kilogram cinsinden, bakın burada sebzeler kilogram cinsinden 5 kilogram, 10 kilogram, 15 kilogram diye gidiyor. Sebze çeşitleri de bunlarmış. Domates, patates, biber, havuç. Yalnız şunu unutmayacaktık. Her şekil 5 kilogram sebzeyi göstermektedir. Evet, mesela domates. Bir tane domates aslında 5 kilogram demek istiyormuş. 5, 10, 15, 20, 25, 30 kilogram domates yetiştirilmiş. Diğerlerini de aynı şekilde uygulayabiliriz. Sorulara bakalım. Bahçede en az yetiştirilen sebze hangisidir? Bunu şekilden anlayabiliriz. 4 tane havuç olduğu için aslında 5, 10, 15, 20 havuçtur bu. 20 havuç yetiştirilmiş. Aman 20 kilogram havuç yetiştirilmiş. En az havuç yetiştirilmiş. Cevabımız havuç. Bahçede en çok yetiştirilen sebze görüntüde de belli. Patates. Ben yazmıyorum. Bazen yazıyorum. Bahçede toplam kaç kilogram sebze yetiştirilmiş? Evet, işte burada beşer ritmik saymalıyız. Hepsini ama diyor. Kaç kilogram sebze? Bunların hepsi sebze. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100, 105, 110, 115, 120, 125 kilogram sebze yetiştirilmiş. 125 kilogram. Bahçede yetiştirilen sebzeleri sıklık tablosunda ve çetele tablosunda gösterelim. Peki. Sıklık tablosu yani sayı olarak yazmalıydık değil mi? Domates kaç kilogram? 5, 10, 15, 20, 25, 30 kilogram.
Patates 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. 50 kilogram. Neden beşer beşer sayıyorum? Onu tekrar hatırlatayım. Her şekil 5 kilogram sebzeyi ifade ediyormuş. Yani buradaki bir patates aslında 5 kilogram patates yetiştirildiğini söylüyormuş bize. Biber 5, 10, 15, 20, 25 kilogram biber. Havuç 5, 10, 15, 20 kilogram havuç yetiştiriliyormuş. Peki çetele tablosuna bakalım. Sadece birini yapayım, gerisini siz yapın. Domates 30 kilogram yetiştirilmiş. 30'u nasıl yapacağız? Çetele tablosu olunca 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bakın 30 kilogram domates yetiştirildiğini çetele tablosunda gösterdim. Siz de patates, biber, havuç sebzelerini aynı şekilde gösterebilirsiniz.